Evet arkadaşlar, hızlı bir IS tekrar yapacağım. Hemen geçiyoruz. IS grafiği ne demek? IS grafiği farklı faiz oranı gelir düzeyi bileşimlerinde mal piyasasının dengede olduğu noktalar demek. Sizden şunu bilmenizi istiyorum. IS dediğinizde aklınıza iki şey gelsin. Bir, mal piyasası. İki, maliye politikası. Tekrar ediyorum. Maliye politikası. Demek ki IS mal piyasası ve maliye politikası demek. IS grafiği dediğiniz şey dikey eksende faiz oranı, yatay eksende gelirin yer aldığı negatif eğimli bir grafiktir. Bu IS üzerindeki her noktada mal piyasası dengededir. A'da ve B'de. Aynı zamanda yatırımlar tasarruflara eşittir. IS'nin sağında kalan bir noktada C noktası gibi bilmeniz gereken şey acaba nedir? IS'nin sağında tasarruflar yatırımlardan büyük. Dolayısıyla ekonomide kıymetli arkadaşlarım gelir toplam planlanan harcamadan fazla ve mal piyasasında ne var? Arz fazlası var demektir. Hakeza IS'nin solundaki bölgede D noktası gibi ne söz konusu? Yatırımlar tasarrufları aşmış, ekonomide planlanan harcama gelirden büyük. Dolayısıyla mal piyasasında ne var? Talep fazlası vardır. Değerli arkadaşlarım, tekrar ediyorum, IS'nin üzerindeki her noktada yatırımlar tasarruflara eşit ve gelir toplam planlanan harcamaya denk kabul edilmekte. Faiz oranlarında meydana gelen bir değişiklik IS üzerinde harekete neden olur. Yani yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya geliriz. IS ile ilgili bilmeniz gereken ikinci en önemli şey IS'nin eğimidir. IS'nin eğimi iki unsura bağlıdır. Bunlar neler? Bunların birincisi harcama çarpanı, ikincisi yatırımların faizi olan duyarlılığıdır. Eğer yatırımların faizi olan duyarlılığı artar ya da harcama çarpanı artarsa IS yatıklaşır. Tekrar ediyorum, yatıklaşır. Tam tersi yatırımların faizi olan duyarlılığı azalır ya da harcama çarpanı azalırsa bu durumda da IS dikleşir değerli dostlar. Uç durumda yatırımların faizi olan duyarlılığı sıfır olursa IS tümüyle diktir. Yatırımların faizi olan duyarlılığı sonsuz olduğunda ise IS tümüyle yatay bir hal almıştır. Peki IS'nin konumu nasıl değişir? IS grafiğinin sağa ya da sola kayması konumunun değişmesidir. Değerli dostlarım, IS grafiğinde eğer genişletici maliye politikası uygular, yani otonom planlanan harcamaları arttırırsanız IS grafiğiniz sağa kayarken daraltıcı maliye politikası uygular, yani otonom planlanan harcamaları azaltacak bir şey yaparsanız bu durumda IS sola kayacaktır. Dediğim gibi IS'ye ilişkin en kısa yorum böyle yapılır. Hepinize teşekkür ediyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum.